Fatiha. Amin.
Hasbi amcam ah ne iyi adamdı. Nur içinde yatsın. Babam, babam. Bizi bırakıp nerelere gittin babam?
Ah, ah. Ne yapacağız şimdi babamsız? Ne olacak şimdi?
Kız ne yapılır? Çatır çatır mirası yiyeceksin kenara geçip işte kayınpederinin. Onlar ne yapsın? 5 kuruş kalmadığını öğrenince.
Sus kız sus. Duyacaklar.
Allah mekanını cennet eylesin ya Rabbi ya Resulallah.
Hayrola Recep, pek bir hevesli attın toprağa.
Bitti bu iş Erdem, bitti. Bunca senelik çile sona erdi. Miras hemen gönder mi?
Sus lan, hortlatacaksın herifi, kalkacak şimdi yattığı yerden.
Allah ya Rabbi ya Resulallah. Allah rahmet eylesin ya Rabbi. Melek gibi adam diyeyim.
Çok para kalmış mıdır abla bize dedemden? Çok zenginmiş dedem. Öyle diyor babam. Haberi geldiğinde şıkır şıkır oynadı odada anamdan gizli. Gördüm ben. Bir sus bir şey değil, bir sus. Böyle yerde konuşulacak şey mi bu ha? Günah. Çık verecek dedem şimdi senin yanına, göreceksin gününü. Kız, Fatiha okusan dedeme. Küsüm ben ona. Okumam. Hakkımızı yedi o. Onun yüzünden babam annemi öldürüyordu az kalsın. Bize bir kuruş bırakma ona, ben hiçbir şey okumam. İyi okuma. MT'yi okumayan çarpılır yalnız. Ben söyleyeyim de.
Geri zekalı.
Dili tutuldu çocuğun. Allah belanı versin sana. İnşallah sen de bir gün o toprağın altına gireceksin. Bak bakayım ben nasıl kabir azabı çektireceğim sana.
Nereden belli senin benden önce gebermeyeceğin? Lan dur atma. Hayır dur lan.
Ben işimi şansa bırakmayayım da. Tamam ablacığım. Sakin ol. Bir şey yok. Derin nefes al şimdi. Korkma tamam yok bir şey. İyi misin?
Garibanlarım benim. Kadersizlerim. Ne yaşadıklarına değdi ne öldüklerine. Annem hayatı boyunca özlemini çekti babamın o çatıda. Bir lokmacık sevgi dilendi. Ne oldu? Ne oldu? Değdi mi? O kalp ağrısına değdi mi? En korktuğun şey gelmedi mi anacığım başına?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.